Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlere karşısında yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yeni şehir yapıyoruz arkadaşlar. Önceki şehrimizi tam yapamadık, bir de biraz kötü olmuştu. O yüzden yani nasıl desem böyle biraz kötü falan yapmıştım evleri. Ben de dedim bu seriyi tekrardan yeni bir yerde başlatalım. Bunun için e, şöyle uzun bir yol e, yaptım. Video dışında da yapacağım. Bunun etrafına falan evler yapacağız. İşte sokak tarzı falan. Çok uzun sürecek biliyorum ama yapacak bir şey yok, yaparız. E, şehir yapmak uzun sürecek. Yaparız. Sorun değil, süresi önemli değil ama bunu videoya yansıtmadan yapmam lazım. O yüzden arkadaşlar o, e, o kısımları keserim. Bunları söyleyeyim. O kısımları keserek yaparım. Onun dışında da sorun yok yani. E, e, bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum. Şehir değiştim. Kusura bakmayın. Şimdi Antep'e geçeceğim. Ama ondan sonra da tam gaz videolar gelmeye devam edecek inşallah arkadaşlar. Bu videoya şöyle güzel bir abone ve like atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Hadi evimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Minecraft'ta yeni güncelleme geldi. Kiraz kalsalar falan geldi. Bugün bunların içeriğinde yani şöyle pembe bir ev yapacağız. Şimdi biliyorsunuz pembe şeyler de moda şu anda. O yüzden biz de bugün pembe şeylerle e, yeni evler yapacağız. Evet, eşyalarımı aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle normal klasik bir e, ev yapacağım. İlk önce arkadaşlar bizim eşyalarımızı aldıktan sonra e, bunların çevrilmemiş hali lazım bize bir de. Onları da şurada bulurum sanırım. E, şunlar olsa gerek. Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim. Aklımda bir plan var ama biraz evimiz geride olması lazım. Şöyle üç blok buraya, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. altı blok da arada olacak şekilde. Şimdi arkaya doğru biraz uzanacağız, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynen on tane blok yeter aramızda olması. Şöyle. Bu da buradan gidiyor arkadaşlar. Şöyle. Galiba şurası aynen. Bunu da üç blokluk yaptık. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız diye sorarsanız buraları iyi kırıp böyle bunları düzeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı hallettik. Şimdi arkadaşlar buraya cam düzeceğiz. Şöyle. Camlarımızı da hemen düzelim. Evet arkadaşlar, camlarımızı da düzdük. Arkadaşlar burada bir kapı sistemi yapacağız şimdi. O kapı sistemi için şöyle buradaki camlarımızı kırıp aynı zamanda şuradan da biraz cam kırmam gerekecek.
Şöyle. Bunları kıralım. Aynen arkadaşlar, okey. Arkadaşlar şimdi nasıl yapacağım merak ediyorsanız böyle odun çıkıyoruz buraya. Ondan sonra bunları da böyle çıkacağız. Bir dakika şöyle. Aynen. Bu odunları da böyle koyacağız. Aynen arkadaşlar, okey. Arkadaşlar okey. Şimdi buraya kapımızı koyuyoruz. Evimizin temelini atmış gibi bir şey olduk arkadaşlar. Aslında temel de denmez de buna. Neyse işte evi yapıyoruz şu anda. Daha yapma aşamasındayız. Şöyle buraları da odunla dolduracağız arkadaşlar. Şöyle. Dolduralım hemen odunla. Arkadaşlar bu arada çok <laughs> yanlış koyduğumu ben de farkındayım. Ee, arkadaşlar videolarımız çok düşüşte. İzlenmiyor. Aynı zamanda arkadaşlar beğeni de gelmiyor. Ee, abone sayımız da her geçen gün düşüyor. Yani arkadaşlar artık biraz siz de şöyle videolarımıza güzel bir like ile abone atarsanız ben de büyük heyecanla videolar çekmeye devam edeceğiz. İnşallah. Videolara şöyle güzel bir beğeni, like atarsanız bu videoya çok mutlu olurum. Ee, arkadaşlar aynı zamanda e, on bin abone olmamız lazım artık. Bir üç ay içinde on bin abone olursak, biliyorum ben de çok iyi aksattım, YouTube'a dönemedim arkadaşlar. Benim de sınav senemdi ama bitti sınav senem. Yani bazen hayat yolunda gitmiyor, o yüzden teknik sebeplerden dolayı biraz ara vermiştim. Ama şimdi geri döndüm YouTube'a, sorun yok. Evet arkadaşlar, şimdi çatıyı nasıl yapacağımı sorarsanız. Arkadaşlar çatıyı biraz daha böyle nasıl desem biraz farklı bir şeyle yapalım diyorum ben. Mesela pembe bir blok ama biraz farklı olsun hani. O yüzden şöyle bir garip bir blok seçelim, pembe renk. Şöyle bakıyorum. Çok bir şey yok ama evet arkadaşlar buldum. Pembe yünle kapatalım. Evet, mükemmel duruyor. Aynen. Ve buraları pembe yünle kapatacağız şimdi. Şöyle. E, evimizi hemen yapalım. Üçgen şeklinde yapacağım. Evet arkadaşlar evin e, çatısını da tamamladık. Şöyle. Şimdi yanları yapacağım. Şöyle bu bloklarla bence güzel duruyor ya. Sorun yok bence. Bakalım. Aynen arkadaşlar güzel duruyor. Sadece şu üstü biraz kapatabilir ama yapacak bir şeyimiz de yok onda yani. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bu e, güneşlik gibi bir şey oluyor bu yanlara koyduğumuz. Arkadaşlar bu e, böyle ayıracağım mesela. Semtler yapacağım. Semtler, semtler pardon konuşamadım. Semtler yapacağım. E, nasıl desem mesela e, uygun evler, pahalı evler gibi bayağı büyük bir şehir yapmak istiyorum ama hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi eve bir bahçe falan da ekleyelim. Böyle ev olmaz yani benim bildiğim. Şimdi evimize bir bahçe eklememiz lazım. Şöyle. O yüzden buraları kırmam lazım.
Evet. Şimdi buraları kırdıktan sonra arkadaşlar şöyle bir tekrardan şuraya gelelim. Şu kiraz kasalardan bir alalım. Aynen. Buraya tekli kapı yapsam daha iyi olur gibime geliyor. O yüzden tekli kapı mı yapalım, ikili mi yapalım? Gene ikili yapalım, sorun yok. Aynen, bir ikili kapı yaptık. Şimdi buraya güzel bir bahçe yapalım diyorum ben. Küçük. Çok büyük olmasın. Gerek yok büyük olmasına. Şöyle uzatalım aynı. Evet arkadaşlar, bahçede oldu. İyi, bana şunlardan lazım, kemik tozlarından. Şöyle bahçemizi süslendirelim. Aynen arkadaşlar. Güzelce bahçemiz de oldu. Tek yapmamız gereken evin şu alt kısmını döşemek. Bunu da arkadaşlar ben dedim ki şu bloklarla döşeyelim, gene çok güzel olur. Hemen onlarla döşeyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimizin e, altını da tamamladık. Şimdi arkadaşlar iyi evin bir ışıklandırma yapmamız lazım eve. E, ben diyorum ki şöyle köşeye güzel gider yani bir ışıklandırmadan. Güzel gider bu ışıklandırmalar. Aynen şöyle şu köşeye de. Evet. Şu köşeye de yapalım. Şöyle aynen. Şöyle yaptık mı? Tamam arkadaşlar, burası da oldu. Ee, şimdi bahçeyi aydınlatmamız lazım. Bahçeyi aydınlatmak için de ben diyorum ki şöyle nasıl desem çitlerle güzel bir sistem yapalım diyorum ama bakalım ya. Şöyle şuradan uzatarak yapayım mesela. Şöyle. Ee, bir tık daha uzatabilirsek. Şunun gibi falan bir aydınlatma yapsak kötü mü durdu? Evet arkadaşlar, kötü durdu burası maalesef. E, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Burası biraz kötü durdu ama olsun. Biz de o zaman buraya şöyle herhalde olmaz burası aynı. Biz de buraya şöyle meşalemiz yok mu bizim ya? Aynen, meşalemiz de şöyle bir buraya bir de şuraya koyarsak tamam, aynen okey arkadaşlar. Aydınlatmamızı da tamamladık. Evet arkadaşlar, evimizin şeyi de okey oldu dışarısı. Şimdi evimizin içini döşeyeceğiz arkadaşlar. Evimizin içini döşemek için eşyalarımı eşyalarımızı alalım. Şöyle pembe pembe yatak, ee, crafting table falan. Eşya yapma masası olmuş yani ismi olsun. Haritacılık, okçuluk, nalbant masası. Eritme ocağına gerek yok gerçi. Sandık. Aynen bunlar okey, yeterli olur. Şimdi ben diyorum ki şöyle şuraya bir mutfak yapalım şöyle.
Ee, şöyle mesela bir mutfak yapalım bence. Biraz daha şöyle köşeye alsak. Biraz daha köşeye alalım arkadaşlar. Şöyle. Aynen. Şimdi iki fırın. İki fırın koyacağım buraya şöyle yukarı doğru. Evet. Tamam, okey oldu aynen. Evin biraz köşesini kapladı ama olsun. Aslında evin ferahlığını bozuyor ama yapacak bir şeyimiz de yok. Dursun mu ya? Aynen. Bu dursun burada, tamam. Şöyle bir tane hani kitap okuma yeri. Kitap okumayı ben çok severim. Kitap okuma yerimiz olsun bir tane. Ee, şöyle şuraya yatağımı koyacağım. Aynen. Şuraya bir tane sandığımızı koyalım. Eşyalarımızı koymak için. Onun dışında şöyle şurada bir çalışma masamız olsun. Bunlarla. Bir tane de kitaplık aynen. Ee, şöyle bir masa yapalım ufak. Ya da sandalye koysak yeterli olur bence buraya da. Bir bakacağım san ee, şöyle bir sandalye koyalım aynen. Aynen. Sadece şöyle biraz daha geriden alsak. Evet. Şurada şöyle oturma yeri yapalım kendimize. Evet. Bence evimizi de tamamladık. Okey arkadaşlar. Bu bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. O zaman hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın videomuza. Şöyle arkadaşlar dediğim gibi bu video şöyle güzel bir like gelirse çok güzel olur arkadaşlar. İkinci bölümünde yeni bir yapı inşa edeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Bay bay.